Ne Tanıtalım kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Shark'ın yeni çıkarmış olduğu 3 özellik bir adı olan HydroVac makinesinden bahsedeceğiz. Neden 3 özellik? Hem mop yapıyor hem vakumluyor. Tüm katı ve sıvı haline içine çekiyor ve kendi kendine temizleme özelliği var bunlarda. Onu hemen makinemin tanıtımına geçecek olursak şuradan makinemizi alalım. Şöyle. Direkt burada temiz su tankımız var. Buraya temiz su tankımızı koyuyoruz ve içerisinde Shark'ın bize hediye etmiş olduğu HydroVac'in kendi konsantresini ondan biraz ekleyebiliyoruz içerisine. Ekledikten sonra kapatıyoruz. Direkt yerleştirdik. Şurada da göreceksiniz kirli su tankımız var. Şuradan bütün çekmiş olduğu suyu, kirli pis hepsini bunu hazmediyor. Hapsediyor içerisine. Bir sensiz deneme sürüşüyle basın. Hatta deneme yapmadan önce şuradakini de mopunu size göstermek istiyorum. Şurada bakın, mopunu açtığımız zaman direkt zaten normal direkt açılır. Şuradaki mop antibakteriyeldir. Koku yapmıyor çünkü koku ve antibakteriyel büyümeyi önleme yardımcı var. Antimikrobiyal fırça var içerisinde. Onu da şöyle çıkartıp istediğimiz gibi takıp işimizi yapabiliriz. Şöyle göstereyim size. Şuradan kolaylıkla çıkartıp takabiliyorsunuz zaten. Oturduktan sonra direkt şuraya takıyoruz kutusunu ve çalışma işlemini görelim. Şuradaki tuşa bastığımız zaman direkt çalışıyor. Bakın. Ben de kendi kendime gidiyor. Kendi kendine gittiği için bakın gördüğünüz gibi hem mop yapıyor hem de hafif nem bırakıyor. Yani bu hemen kuruyabiliyor. Gördüğünüz gibi tüm zeminlerde kullanabilirsiniz aslında bunu siz. Hiçbir şekilde yanlardan su damlatmıyor ve lekeleri bırakmıyor. Su bırakmıyor içerisine. Bilginiz olsun. Zaten kendi kendine gittiği için sizin kolunuzu elinizi görmeden bir şekilde gördüğünüz gibi. Şuraya da temiz suyu buradan alıyor. Her zaman kirli suyu buraya veriyor. Yani fırçayı sürekli temiz suyla lanse edebiliyor. Böyle giderken göstereyim. Ortalama yarım saat çalışma kapasitesi var bu ürünün. Fırçayı yine kendi kendine temizleme özelliği var. Onu daha videonun sonunda göstereceğim. Şimdi şöyle bıraktığında isterseniz bir sulu bir de bir tane de tozlu çekim yapalım. Buradan şu an bakın gördüğünüz gibi su döktük. İsterseniz sıvı şimdi karıştıralım. Şuraya kuru bir şey döktük. Çekimini göstermek için hemen size yardımcı olalım. Şöyle. Evet, çekimini görebiliyorsunuz zaten şu an.
Şu an bakın hiçbir şekilde arkada bir iz ya da bir leke bırakmadı. Şimdi kuru çekimine geçiyoruz suda. Yumurta döküldü, yemek döküldü ya da mama döküldüğü zaman ketçap mayonez, onlar da rahatlıkla çekebiliyorsunuz öyle. Direkt bakın zaten havluyu yapabiliyor gördüğünüz gibi. Şimdi kendi kendini nasıl temizlediğini göstereceğiz. Standını yerleştirdikten sonra zaten direkt burada görüyorsunuz ışığı yanacaktır. Sonra işimizi bastıktan sonra direkt bakın. Şu an oradan taze suyu alacak, temiz suyu. Rulo şu an iki kere kendi kendine temiz suyu çekerek kirli suyu da az hafifçe aşağı aktarır şimdi. Şu an fırça yıkama için şu anda bakın kirli suyu aktarıyor. Bu işlemi ortam iki kere yapmaktadır. Sonrasında kurulayıp kendi kendine duruyor zaten. Videoyu izleyip beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler.